Yapay zeka çağında yüksek kazançlı çevrimiçi işlerin sırlarını açıklıyoruz ve inanın bana, bir numara sizi şaşırtacak. Hadi başlayalım. beş numara, sosyal medya yöneticisi. Markaların yapay zeka destekli içeriklerini bağlamak, oluşturmak ve yönetmek için gerçek insanlara ihtiyacı var. dört numara, yapay zeka komut mühendisi. Yapay zeka ile nasıl konuşacağınızı biliyorsanız şirketler bu yeteneğiniz için size çok para öder. üç numara, çevrimiçi kurs oluşturucu. Uzmanlığınızı çevrimiçi paylaşmak her zamankinden daha popüler ve yapay zeka araçları bunu daha da kolaylaştırıyor. iki numara, uzaktan teknik destek. Daha fazla insan evden çalıştıkça teknik sorunlar artıyor. Çözüm olun, iyi para kazanın. Ve son olarak bir numara, serbest yapay zeka danışmanı. İşletmeler yapay zeka uzmanlığını aç. Yapay zeka araçlarını stratejilendirebilir veya özelleştirebilirseniz büyük para burada. Peki hangi iş size göre? Seçiminizi yorumlara yazın ve iki bin yirmi beşte kariyerinizi bir üst seviyeye taşımaya hazır olun. Break time.